Reva savunmayı yaptı. Gizem Örge pas Vargas'a. Vargas blok geldi Zehra'dan. Hücumu yapıyor Vargas. Vargas Zehra Güneş'ten bir blok daha geliyor. Arka arkaya bloklar. Melisa Vargas, Zehra Güneş blok sayısı geliyor Zehra Güneş'ten. Karşıladı. Lazareva. Hücumu yapıyor Lazareva. Sayı Zehra Güneş. İşte Zehra geldi, kapattı Lazareva'yı, blok sayısını buldu. Arina Fedorovtseva, Zehra Güneş. Bir blok makinesine dönüştü maçta Zehra. Zehra geçit vermiyor Fenerbahçe Opet oyuncularına. İşte Zehra, bir blok sayısı daha. Naz'dan Popovic'e, Popovic. Zehra bekledi onu, bloğu yaptı Zehra Güneş, altıncı blok sayısı. Bay Buse pasını veriyor Vargas'a, Zehra Güneş. Bir blok sayısı daha buluyor Zehra Güneş. Tedavisi uyguluyor Eda. Zehra Güneş bloklarına devam ediyor bu arada. Zehra Güneş. Çıktı top Meliha. Bir hücum daha Zehra Güneş. dokuzuncu bloğunu yaptı Zehra Güneş.